Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda önce Valorant'a Sorun 28 Ocak bölümünü inceleyeceğiz. Önümüzdeki güncelleme ile alakalı hem rank sistemiyle hem de bu koşarak vurma durumuyla alakalı yeni gelişmeler var. Bunu inceleyeceğiz. Bundan bahsedeceğiz. Bunun ardından da yeni vitrinimiz geldi oyun içerisinde. Bunun bir küçük incelemesini yapacağız. Skinler nasıl gözüküyor, fiyatı nedir, alınır mı vesaire, ben bu konu hakkında kendi düşüncelerimi belirteceğim. Bu tarz klasik bir sohbet videosu olacak. Yine siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoya geçmeden önce de kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni ekstra memnun edersiniz diyelim ve Valorant'ı sonra geçelim. Bildiğiniz gibi Valorant içerisinde en çok şikayet edilen konulardan biri bu Phantom başta olmak üzere bazı silahlarla koşarak, zıplayarak ateş etme durumu. Bununla alakalı bir soru gelmiş ve kendileri bunu cevaplamışlar. Soruyu okuyalım. Geçtiğimiz ay koşarak ateş etme isabetliliğini azaltmak için çalıştığınızı söylemiştiniz. Bu konudaki ilerlemenizi ve nasıl bir düzenleme yapacağınızı paylaşmanız mümkün mü? Kendileri bir sonraki yama ile birlikte, yani 2.02 yaması ile birlikte bu tüfeklerde koşarak ateş etme isabetliliğini toparlayacaklarını belirtmişler. Bir anda çok ciddi bir değişiklik yapmayacaklarmış. Hani oyuncuların bir anda alışkanlıklarını değiştirmek, bozmak istemiyorlarmış. Fakat konuyu toparlamak için bir çalışma, bir güncelleme getireceklerini belirtmişler. Hani ondan sonraki geri dönüşlere göre, ondan sonraki duruma göre de hani ekstra şeyler getirebiliriz demişler. Kısacası önümüzdeki güncellemeyle beraber bu koşarak ateş etme durumuna bir düzenleme gelecek. Bu sorudan ve bu cevaptan bunu anlayabiliriz. Sonraki sorumuz rank sistemi ile alakalı, ona geçelim hemen. Kısmın başında alternatif hesaplarımda çok daha yüksek bir kademeye yerleşebiliyorum ve çok daha hızlı kademe yükseliyorum. Fakat kendi hesabımda çok daha düşük kademelerde takılıp kalıyorum. Yeni kademe sistemi beklenildiği şekilde çalışıyor mu? Özetle kendileri bu bütün paragraflar içerisinde şunu söylemişler. Rank sistemi, yeni rank sistemi beklediğimizden kötü sonuçlar ortaya çıkardı. Fakat bir sonraki güncellemeyle beraber, ilerleyen güncellemelerle beraber kendi hak ettiğiniz ranka sizi daha hızlı ulaştıracağız demişler. Örneğin şu an Plat Diamond seviyesindesiniz fakat MMR'ınız Radiant ölümsüzlük seviyesinde. Geride bıraktığımız sezonu bu ranklar içerisinde tamamladınız. Bundan sonra aldığınız, hani kazandığınız maçlarda daha fazla puan alacaksınız. Kaybettiğiniz maçlarda da daha az puan kaybedeceksiniz. Yani zaten bu tarz bir sistem vardı fakat bunun etkisi artık daha fazla olacak. Örneğin kazandığınız maçlarda 35 puan alırken bu 40'ları bulacak. Kaybettiğiniz maçlarda 25 puanlar, 20 puanlar kaybederken bu sayı daha da aşağı düşecek. Dolayısıyla insanları hak ettikleri ranka, MMR'ının içinde bulunduğu kümeye daha hızlı bir şekilde ulaştırmayı planlıyorlar. Bu problem de birazcık şundan kaynaklanıyor. MMR'ı çok yüksek oyuncular yine diğer yüksek oyuncularla karşılaşıyor. Dünkü videoda da paylaşmıştım. Örneğin Ardis'i, kendisi Diamond 1'di fakat bütün Radiant'larla birlikte karşılaşıyordu MMR'ı çok yüksek olduğu için. Bu sebepten dolayı bazı oyuncular rank atlayamıyor. Alternatif hesaplarıyla birlikte daha hızlı rank atlayıp daha hızlı yüksek rütbelere ulaşabiliyor. Bu konuda Ardis'in dışında 100 Thieves'ten Dicey'e de örnek verebiliriz. Dicey bildiğiniz gibi profesyonel bir oyuncu, Amerikalı bir oyuncu. Kendisinin ana hesabı Diamond 3 rütbesinde. Fakat bu konuda yine şöyle bir problem var. Kendisinin alternatif hesabı, yani Smurf hesabı da diyebilirsiniz, Amerika'nın sıralamasında ikinci sırada. Bu noktadaki mantıksızlığı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Kendisi daha düşük MMR'daki oyuncularla karşılaşıp daha hızlı bir şekilde rütbe atlayabiliyorken kendi ana hesabı daha yüksek MMR'daki oyuncularla karşılaştığı için hani maçları kaybetme olasılığı vesaire daha fazla oluyor. Dolayısıyla daha kolay rütbe atlayamıyor. Yine dünkü videoda da söylemiştim. Özellikle ölümsüzlük ve radyant civarındaki oyuncular şu anki rank sisteminden fazlasıyla şikayetçi ve hani bu konuyla alakalı da önümüzdeki güncellemeyle ve önümüzdeki güncellemelerle birlikte yeni düzenlemeler yapılacak. Kendileri de belirtmişler, ikinci bölüm ikinci kısım başlamadan bu düzenlemeleri ayrıntılarıyla açıklayan bir yazıyla karşımıza da çıkacaklarmış. Yani kısacası şunu da anlayabilirsiniz. İkinci bölüm ikinci kısım güncellemesiyle birlikte yine yeni bir rank sistemi üzerinde güncellemeler alabiliriz diyelim. Hani bu konunun üzerinde çok da fazla söyleyecek bir şey yok. Ben yine dünkü videoda da ayrıntılı düşüncelerimi paylaşmıştım. Umarım ki bu rank düzenlemeleri arasında hani solo duo sistemini de ortadan kaldırırlar. O da gerçekten çok can sıkıcı bir noktada. Özellikle hani FPS oyunlarında bana kalırsa olmaması gereken bir sistem. İnsanları sadece solo ve duo içerisindeki bir sisteme ne denir zorlamamak olmaması gerekiyor bunun. Umarım ilerleyen güncellemelerle birlikte bunu da ortadan kaldırırlar diyelim. Sizin rank sistemiyle alakalı ve bu koşarak bu ateş etmeyle alakalı şikayetleriniz neler ve yani şikayetiniz var mı? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi mağazamıza geçelim. Evet, Valorant vitrinin yeni koleksiyonu Ufuk koleksiyonu 6 gün boyunca vitrinde kalacak. Bütün koleksiyon olarak koleksiyonumuz 4270 Valorant puanla satışa çıkarılıyor. Bu koleksiyonun bıçağı yok. Zaten bu koleksiyonun geleceğini de ikinci bölüm güncellemesi öncesinde ortaya çıkan sızıntılarda öğrenmiştik. Tekli olarak baktığınız zaman silahlar 1275 Valorant puanı. Açıkçası hani Nebula vari bir koleksiyon ve hani bu şekilde olan üçüncü koleksiyon yanlış hatırlamıyorsam. Birincisi zaten söylediğim gibi Nebula'ydı. İkincisi de Kış Harikası koleksiyonuydu. Üçüncüsü de Ufuk koleksiyonu. Hani bu üç koleksiyon arasında baktığınız zaman benim en çok hoşuma giden koleksiyon bu koleksiyon oldu. Yine bu kısmı tamamladıktan sonra videoya bu silahların oyun içi görüntülerini de ekleyeceğim. Oradan ayrıntılı olarak da inceleyebilirsiniz. Renkleri gayet canlı bir koleksiyon. Geçen hafta da koleksiyonla alakalı bir oynanış videosu çekmiştim. Fakat artık Vandal almak istemiyorum. Gerçekten çok fazla Vandalım oldu. Bundan dolayı hani bir oynanış videosu çekmeyeceğim ama oyun içi görsellerini dediğim gibi videonun sonuna ekleyeceğim. Almalı mıyız diye sorarsanız fiyat olarak bana kalırsa güzel bir koleksiyon fakat 5 gün sonra 6 gün sonra yeni bir koleksiyon daha gelecek. Hani onu görmeden bu koleksiyona para vermek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse bazı koleksiyonlarda silahın tasarımı da değiştiği için, hani genel kasa görünümü de değiştiği için ben hani onlara para vermeyi daha mantıklı buluyorum. Hani bunlar normal default silahların üzerine kaplama eklemesi. Dolayısıyla hani bunlar Bunları almak yani çok da mantıklı gelmiyor bana. Ama tabii ki de hani bunların hepsi sizin zevkinize bağlı bir şey. Yani görmüşsünüzdür, çok hoşunuza gitmiştir. Örneğin bu Bulldog güzel, almak isterseniz alabilirsiniz. Baktığınız zaman fiyatı da gayet uygun dediğim gibi. Koleksiyon bu şekilde, zaten dediğim gibi hani geleceğini biliyorduk. Üzerine çok da söyleyecek bir şey yok. Siz koleksiyonla alakalı neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Dediğim gibi koleksiyon 6 gün vitrinde kalacak. 6 gün sonra zaten yeni bir güncelleme gelecek. Bu güncellemeyle beraber de muhtemelen daha iyi bir koleksiyon oyuna eklenecektir. Bu videodaki bu kısmı da bu şekilde kapatalım. Benim genel olarak hani yeniliklerle alakalı aktaracaklarım bu kadar da devam eden bir çekilişimiz vardı. Onun sonuçlarını sizlere göstereyim. Sonuçların ardından da bu silahların oyun içi görsellerini videonun sonuna eklerim ve bu şekilde videoyu kapatırız. Evet, 30 bine özel 3 arkadaşa 1250 Valorant puanı veriyorduk. Bunlardan 2 tanesi herkese açık bir şekilde olacaktı. Bir tanesi de katıl üyelerine özel olacaktı. İki arkadaşımız, herkese açık çekilişi kazanan iki arkadaşımız bu şekilde. Türker Talay ve Azim Azim. Azim Azerbaycanlı bir arkadaşımıza çıkmış. Ben bu arkadaşlara gün içerisinde maillerini atacağım. Onlar benim maillerime geri dönüş sağladıktan sonra o kendilerini kodlara ulaştıracağım. Türker ve Azim de kodları aldıktan sonra kodları aldıklarını belirtirlerse yorumlar kısmında beni çok memnun ederler. Sanırım ilk kez bir çekilişte İstanbul dışından birine çıktı bu arada. Gerçekten artık hani İstanbul dışına açılmak çok sevindirdi. Azerbaycan'dan birine çıkmış olması hani ekstra bir mutluluk verdi. Neden bilmiyorum. Şimdi katıl butonunun çekilişine geçelim. Evet, şimdi de bir önceki çekilişte olduğu gibi katıl üyelerini buradan Random Picker'den seçeceğim. Buradaki tüm katıl üyesindeki arkadaşların isimlerini yazdım. Şimdi bir pick a random item diyorum. Birazdan seçimi gerçekleştirecek. İsimleri gösteriyor ve bir kişiyi seçti. Aşağı indiriyoruz. Lethal Zster. Artık nasıl telaffuz ediliyorsa böyle telaffuz ediliyordur diye umuyorum. Bu arkadaş kazandı. Bu arkadaş Discord'dan modlara ulaşırsa çok sevinirim. Modlar bana ulaşır. Ben modlara veririm kodu. Ondan sonra bu kadar uğraşmaya gerek yok. Ben Discord'un katıl sohbet kısmına yazarım. Arkadaşla iletişime geçeriz. Tebrik ederim. Umarım isteyen arkadaşlara, ihtiyacı olan arkadaşlara çıkmıştır. Artık bir dahaki çekiliş ne zaman yaparız? Hani yakın zaman içerisinde olur muhtemelen yine. Hani siz de eğer kanala abone değilseniz ve çekilişlerden haberdar olmak istiyorsanız hem Discord sunucumuza gelebilirsiniz hem de kanala abone olarak çekilişlerden haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizden ötürü her birinize çok teşekkür ediyorum. Hani bu 30.000 özel çekilişiydi fakat kanal 30.000'i de geçti. Hani yakın zaman içerisinde gelecek güzel koleksiyonlara göre bir çekiliş daha patlatırız arkadaşlar. Çekiliş kısmında videoyu da burada kapatalım. Desteklerinizden ötürü tekrar teşekkür ediyorum. Bana destek olmak isterseniz lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Discord sunucumuza gelebilirsiniz ve Instagram'dan, Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonra bahsettiğim gibi yeni koleksiyonumuzun oyun içi görsellerini göreceksiniz. Fakat hani benim sesim olmayacak. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın. Orada bir tıkandık ya, bir gariplik oldu.